Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Bursa Kemalpaşa Koşubağzı köyünde bir konteynerin içindeyiz. Konteynerde bir şey göstermek istiyorum. Bugün 29 Ekim Cuma günü. Cumanız mübarek olsun. İkinci çekimim bu. İkinci videom. Şöyle çayı demledim. Bahçede biraz soğanları çepiledim. Sonra geldim. Şöyle dün biz buraya gelmeden evvel Karacabey'in köyünde bir tarlaya gittik. Tarla zeytinlik. Böyle küçük küçük domatesler kendinden çıkmış. <clears throat> Bunları biz ekmiştik de bunlar böyle çıkmış. Domates ekmemiştik. Sonra bunları göstereceğim, o topladığım domatesleri de. Bu domatesler bir şekilde kuşlar mı artık hayvanların dışkılarıyla geliyor o mu bilmiyorum. Bunları şöyle düşündüm. Bunlar biz domatesi çekirdeğinden çıkaramıyoruz. Öncelerden ben çocukken biz çimlerdik domatesin çekirdeğini alıp domatesleri tarlalara ekerdik çimleyip. Şimdi parayla alıyorsun tane hesabı. Çünkü çekirdeği şey yapmıyor, patlamıyor, çıkmıyor. Ondan sonracıma işte bu şeyler inşallah dedim ben eskiden kalma bir şey tarla, çünkü boş bir tarla. Ve çıktı yani bu çekirdeklerden çıkmış ve domates olmuş küçük küçük. Bu çekirdekleri ben böyle bir çürükleri vardı şurada. Çürüklerden şöyle aldım. Bunları çıkardım. Sonra şimdi tekrar bu çekirdekleri çoğaltmaya çalışacağım. İnşallah Allah nasip ederse seneye ben bunları çimleyeceğim. Bakacağız bakalım yani kendi tohumlarımızdan domates üretebileceğiz mi? Buna şahit olmanızı istedim. Onun için çekiyorum bu videoyu da. Domatesleri şöyle şöyle şey yapmam lazım. Telefonu da tek elimden şey yaptığım için pek gösteremiyorum size. Şimdi şöyle kestim. Siz göremediniz belki, şu anda kestim. Şöyle içinde küçük küçük çekirdekler var görüyorsanız. Onları şöyle sıkacağım. Sıktıktan sonra işte bunları kurutacağım. Kuruttuktan sonra da Allah nasip ederse baharda biz bunları çimleyeceğim. Şunlar var şöyle. İnşallah üretmeyi birlikte nasip olursa göreceğiz inşallah. Şöyle şu anda dışarı çıkıyorum. Şöyle dışarı çıkıyorum. Dün geldiğimiz için konteynerde çok iş var. Bu meyveleri bir yere toplamamız lazım. Bunları eş dost Allah razı olsun verdiler dün bize. İşte burada Bahar var. İşte bunları topladık. Geçen sene arada gelip böyle dürtüp gidiyorduk hemen salata. Salata 2-3 tane domates, bunları böyle ektik. Ekince böyle olmuşlar. Biz de turşuluk topladık onları. İşte bunlar salça yapmıştım bir ay önce geldiğimde. Şimdi size göstereceğim. İlk videomda bunları çapalamamıştım. Bunları çepilememiştim. Pırasalar, koyunlar yemişti. Böyle kalanlar işte 60 tane mi ne var saydım. Bunları biz Kemalpaşa'ya gidip alıp gelip ektik. Su taşıma suyla bunu güzelce işte büyütmeye çalıştık ama bu kadar oluyor. Bakımsız olunca, bakamayınca. Sonra bu soğanlar ben 2-3 sene evvel almıştım, ekememiştik. Sonra evde durmuş. Yazın baktım var, içlerinde de böyle cücükleri var. Dedim ekeyim çıkar belki ve çıktı. Şu anda ben burayı çepiledim. İşte bazılarını kestim. Sonra buraya ıspanak ekmiştik. Şöyle bak göstereyim. Çıkmadı bu ıspanaklar ama bu yağmurdan dolayı bayağı bir suladık biz taşıma suyla. Çıkmadıydı ama şimdi o kadar seviniyorum ki şu anda ıspanaklarım çıkmış. Hatta görüyorsunuz böyle yol yol ekmiştim. Şimdi hepsi böyle başlamış çıkmaya ve çok sevinçliyiz. Bugün ben tekrar bunlar çıkmadı diyerekten, çünkü bir ayı geçiyor, zor çıkıyor bu ıspanak. Kırmızı bir tohumu var. Bunlar da işte İsrail malı. Çıkmıyor pek. Parayla alıyorsun. Çok az veriyorlar. Sonra gittim o siyah tohumlardan. Bunlar kırmızı olanlar. Sonra siyah tohumlardan gittik Bursa'dan bir yerden buldum aldım. İnşallah bugün onu ben sizinle paylaşmak istiyorum. Onları bir geceden suya koyuyorlarmış. Hafif böyle çimleniyor onlar. Cüceriyor. Onları birlikte sizinle ekeceğiz. Ben bu videoyu sizler için inşallah tekrar kaydedeceğim. O ıspanak ekimini. Şu anda kısacık bir video çekiyorum işte. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Dün geldik akşam üzeri. Bugün de hayırlısıyla kahvaltımızı hazırladım. İşleri yaptım, bu çapaladım buraları. Hava çok güzel, güneşli bir gün. Bugün işlerimizi yapacağız ve arada böyle video çekimleri yapacağım. Beni takip ederseniz sevinirim. Takipçilerim olmanızı çok isterim. Çünkü ben Covid'den dolayı sürekli böyle videolar seyrettim. Köylülerin videolarını, şehirden taşınanları, köy hayatını yaşayanları. Ben 30-40 sene oluyor işte buraya daha işte gelmeye çalıştık. Hasta baktık falan, kısmet olmadı.
İnşallah bu köy hayatını birlikte size tanıtacağız. Biz de kendimiz de tanıyacağız. Biz de bilmiyoruz çünkü. Her şeyimiz yarım. Bana dua etmenizi istiyorum. İnşallah başarırız. İyi günler diliyorum.